Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün TYT ve 10. sınıf arkadaşlarımız için oldukça önemli, hatta AYT için ve diğer sınıflardaki arkadaşlarımız için önemli bir konu. Fonksiyon konusu neredeyse matematiğin temellerinden birisi sayılır. Çünkü birçok konunun temeli arkadaşlar. Yani fonksiyonu tam olarak kavrarsanız bundan sonra polinom var mesela. Polinomu tam olarak kavrarsınız. Parabolü tam olarak kavrarsınız. Trigonometriyi kavrarsınız. Diziler konusu var. Limit, türev, integral. Bunların hepsi arkadaşlar fonksiyona bağlı olarak çözülüyor. Grafiklerin çizimi olsun. Hepsi tamamen fonksiyon konusunu baz alarak hazırlanmış konular. O yüzden dikkat edin. Fonksiyon zaten kelime anlamı olarak da işlev demek. Yani bir görev. Genelde F, G, H ile gösterilir. Biz bunları yavaş yavaş isterseniz anlatmaya başlayalım. Sonuç yayınlarının TYT fasikülünden gideceğim. İsteyen arkadaşlarımız ekran kaydı alarak, isteyenler de kitabı temin ederek gidebilirler. İsteyenler arkadaşlar kendilerine bir defter veya ajanda ayarlasınlar. Güzel soruları teker teker yazsınlar, çözsünler. Oldukça faydasını göreceklerdir. Şimdi arkadaşlar önce bir fonksiyon tanımını yapalım. Fonksiyon F, G, H gibi harflerle gösterilir. Küçük harflerle gösterilir. Fonksiyon iki tane küme için tanımlı oluyor genelde. A'dan B'ye mesela. Bir F fonksiyonu tanımlayalım. A kümesinde A, B, C, D 4 tane eleman olsun. B kümesinde de 1, 2, 3, 4, 5 tane eleman olsun. Şimdi bu ifadenin bir fonksiyon olabilmesi için iki tane şartımız var. 1. A'da açıkta eleman kalmayacak. A'da açıkta eleman kalmayacak. Yani boşta eleman kalmayacak. 2. A'daki her eleman, A'daki her eleman B'de yalnız bir elemana gidecek, eşleşecek. Bu iki kuralı sağlıyorsa biz buna fonksiyon diyeceğiz. Mesela şöyle başka bir renk seçelim. A 1'e gitti.
B 4'e gitti. İlla da aynı sırada gidecek diye bir kural yok. İşte C 2'ye gitti. D de 3'e gitti. Bakalım iki şartı da sağlıyor mu? A'da boşta eleman kaldı mı? Kalmadı. O zaman tamam. A'daki her eleman B'de yalnız bir elemana gitti mi? Bakalım A bir tanesine gitmiş. B bir tanesine. C ve D de birer tanesine gitmiş. O zaman bunu da sağladı. O halde biz ne diyeceğiz? F fonksiyondur diyeceğiz. Fonksiyondur. Hatta daha kalıcı olması için arkadaşlar çocuk anne olarak düşünelim. Soldaki kümeyi çocukların, sağdakini de annelerin kümesi olarak düşünelim. Mesela A bir çocuk. Bunun bir tane annesi var. Sıkıntı yok. B'nin aynı şekilde, C'nin ve D'nin aynı şekilde hiçbir sıkıntı yok. Ama soru şöyle olsaydı. A, B, C, D 1, 2, 3, 4, 5. İşte A 1'e gitseydi, bir de 2'ye gitseydi. İşte B 3'e gitseydi, C 4'e gitseydi. Şimdi A'ya baktığımız zaman A çocuğunun kaç tane annesi var? 2 tane annesi var. Bu mümkün mü normal şartlarda? Değil. O zaman bir kere buradan kaybetti. 2. Buradaki D'nin de annesi yok. Arkadaşlar dolayısıyla bu da mümkün değil. Bu şekilde biz bunun fonksiyon olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu fonksiyon değil. Şimdi gelelim buradaki şıkların hangisinin fonksiyon, hangisinin fonksiyon olmadığını bulmaya. Evet, fonksiyon değildir diye soruyor. Hangisi fonksiyon değilmiş? Bir bakalım. A'da açıkta eleman kalmamış arkadaşlar. 1 numarayı sağlıyor. Ama 2 numarayı sağlamıyor. Niye? Çünkü 1'in 2 tane karşılığı var. Sadece bir karşılığı olacak. Dolayısıyla bu şartları bozuyor. Evet, 1 olmaz. 2'ye geçelim. Bakın 1'in karşılığı var, 2'nin karşılığı var. Sıkıntı yok. Ama 3'ün karşılığı yok. 3'ün annesi nerede? Kim bilir? Yok. O zaman 2 de olmaz. Geldik 3'e. Evet, 1'in karşılığı var, 2'nin karşılığı var, 3'ün karşılığı var. A'da boşta eleman da kalmamış. 2 şartı da sağlıyor arkadaşlar. Ha 3'ü bir tanesine gitmiş olabilir. Bunlar kardeş. Bakın 1, 2, 3'ün annesi B'ymiş. Demek ki bunlar kardeş gibi düşünülebilir. Demek ki 3 fonksiyondur ama F ve G 1 ve 2 fonksiyon değildir. Cevabımız ne olacak bu sefer? 1 ve 2 fonksiyon değildir olacak. Sanırım anlaşıldı. A'da boşta eleman kalmayacak ve her eleman yalnız bir elemana gidecek. Böyle olursa fonksiyondur diyeceğiz. Ayrıca arkadaşlar fonksiyonla ilgili birkaç şey daha hatırlatmamız gerekiyor. F fonksiyonu A'dan B'ye genelde bu şekilde gösterilir. Birinci olan kümeye biz tanım kümesi diyoruz. Tanım kümesi. İkinci kümeye de değer kümesi diyoruz.
Değer kümesi. Hani anneler çok değerli. O şekilde aklınızda kalsın. Çocuk, anne diye isimlendirmiştik hatırlarsanız. Her anne değerlidir. O yüzden B kümesini biz değer kümesi olarak düşünebiliriz. Geçiyorum arkadaşlar diğer sorumuza. Burada bakın ekstradan vermemiz gereken bir görüntü kümesi var. Onu şu şekilde ifade edelim. A'dan B'ye. Mesela 1, 2, 3, 4 olsun. Burada da eksi 5, eksi 4, 0, 2, 3 olsun. Şimdi f fonksiyonumuzu şu şekilde tanımlasınlar. Başka bir renk seçelim. F fonksiyonu. İşte 1 eksi 5'e gitmiş. 2 0'a gitmiş. 3 eksi 4'e gitmiş. 4 de 2'ye gitmiş. Fonksiyon mu? Bakalım hemen. Boşta eleman yok. Ve her eleman bir tanesine gitmiş. O zaman sıkıntı yok arkadaşlar. Fonksiyondur. Tanım kümesini sorarsa ne diyeceğiz? Tanım kümesi 1, 2, 3, 4. Yani A kümesi. 1, 2, 3, 4. Değer kümesini sorarsa değer kümesi. B kümesini alacağız. Eksi 5, eksi 4, 0, 2, 3. Bakın tanım kümesi, değer kümesi. Bir de görüntü kümesi var. Şimdi bakın burası önemli. Bundan sonra fonksiyonlarla ilgili sürekli karşımıza çıkacak olan ifade şu. Fx eşittir y. Bu kalıp arkadaşlar, bunu en kısa sürede öğreniyoruz. Fx eşittir y. Peki görevi ne? Görevi şu arkadaşlar. X yerine tanım kümesinden yani A'dan değerler veriyoruz. Yani burası x'lerin kümesi. Çıkan sonuçlarda y'lerin kümesi oluyor. Peki mesela 1 yazayım x yerine. 1 yazdım. 1'in görüntüsü ne? 1'in karşılığı bakalım eksi 5'miş. O zaman biz bunu f1 eşittir eksi 5 diye göstereceğiz. 1'in görüntüsü eksi 5'miş. Peki 2'nin görüntüsüne bakalım. 2 kiminle eşleşmiş? 0'la. O zaman 2'nin görüntüsü 0'dır. Peki 3'ün görüntüsü kaç? 3'ün görüntüsü de eksi 4'müş. Peki 4'ün görüntüsü o da 2'ymiş arkadaşlar. İşte şu görüntülerin kümesi, görüntülerin kümesi. Biz bunu FA diye göstereceğiz. FA. Yani A kümesindeki elemanların görüntüsü, karşılığı diye. Neler var? Eksi 5 var. 0, eksi 4 bir de 2 var. Bu kadar. İşte biz buna görüntü kümesi diyoruz. Dikkat ettiyseniz görüntü kümesi şuradaki elemanlardan oluştu.
Biz buna FA diyoruz. Bakın değer kümesinden bir tık daha küçük oldu. Bazen eşit de olabiliyor. Hani daha az çıktı ama her zaman az çıkacak diye bir kural yok. Tamam. Biz buna ne diyecekmişiz? Görüntü kümesi. Oldukça işimize yarayacak arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Geçiyorum şimdi birinci sorumuza. Diyor ki yandaki şema ile verilen f fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın oldukça basit sorular bunlar. Dikkat edelim. A kime gitmiş? 2'ye. Yani FA 2'ymiş. Peki B kime gitmiş? Karşılığını takip ediyoruz. 1'e. C kime gitmiş arkadaşlar? 4'e. Yani normalde biz görüntü kümesi nedir diye sorsa 2, 1, 4 yazacağız. Küçükten büyüğe de yazabiliriz şöyle. Bakın bu şekilde de sorulabilir. Cevap bu. Burada sıralı ikili olarak sormuş. Hemen bakalım. Nereden nereye? A'dan B'ye arkadaşlar. Dikkat edin, sıra önemli. A'dan B'ye. O zaman ilk yazılan A'nın elemanı olacak. Yani A yazacağız önce. Sonra B yazacağız. Bir de C yazacağız. Karşılıklarını da B kümesinden alacağız. Peki A'nın karşılığı kaçtı? 2 idi. Bakın buraya da yazmıştık. A'nın karşılığı 2. B'nin karşılığı 1. C'nin karşılığı da 4 olur. O zaman şıklara baktığımızda A, B, C olacak. A'ya 2. Bakın bu. B'ye 1, C'ye 4. Cevabımız C şıkkı olur. A neden olmaz? Çünkü B'den başlamış. Peki B neden olmaz? A 1'e gidiyor diyor. Buradan olmaz. Bu 2'ye gitmiş. B de 2'ye gitmiş. Bu da yoktu. Dolayısıyla bu da yoktu. Cevabımız Ceyhan olmuş olur. İkinci sorudayız. A'dan B'ye tanımlanan aşağıdaki ifadelerden hangisi fonksiyon belirtir diyor. Arkadaşlar bakın A'dan B'ye o zaman 1, 2, 3. İlk sırada olacak. 1, 2, 3. Hemen bakalım. İkincide de ABC olması gerekiyor. 1, 1, 1. Olmaz. Niye olmaz? Bakın 1, 2, 3. 1 A'ya gitmiş. B'ye gitmiş. C'ye gitmiş. 2 ve 3'ün annesi nerede? Olmadı işte. Bir eleman en fazla bir tanesine gidebilir. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. Bu fonksiyon belirtmiyor. Gelelim B'ye. 1, 2, 2. Bu sefer de 2'yi 2 sefer götürmüş. Yani 1, 2, 3 diyelim. 2'yi hem B'ye hem C'ye götürmüş arkadaşlar. Bu da olmaz.
Geldik C'ye. 1 ve 3'ü almış. 2'nin karşılığı nerede? Bakın 1, 3'ü almış, götürmüş. 2'nin karşılığı yok. 2 annesiz mi kalacak? Olmaz. O zaman C de olmaz. 1, 2, 3. Evet uyuyor. 1 A'ya gitmiş, 2 A'ya gitmiş, 3 de C'ye gitmiş. Olabilir. Hatta bakın şekilde gösterirsek daha rahat anlarsınız. 1, 2, 3. A, B, C. 1 kime gitmiş arkadaşlar? A'ya. 2 de A'ya gitmiş ama 3 C'ye gitmiş. Sorun değil. 1 ve 2 kardeşmiş. 3 de C'nin çocuğuymuş. Çocuk anne olarak düşünün. B'nin de çocuğu yokmuş. Burası anne kümesi neticede. O zaman D şıkkı fonksiyon olur. Peki E neden olmaz? Şimdi ABC demiş arkadaşlar. Birinciler ABC. Bu B'den A'ya deseydi olurdu. Tamam. İlk yazılan küme her zaman bizim için önemli olacak. İlk yazılan olacak. Geçiyoruz 3. soruya. Venn şeması ile ifade edilenlerden hangisi fonksiyondur diyor. Arkadaşlar A şıkkı fonksiyon mudur? Değildir tabii ki. Neden? 2'nin karşılığı yok. Fonksiyon değil. Geldik buraya. Bakın boşta eleman kalmamış ama 2'nin 2 tane karşılığı olmuş. Yani 2 tane anne var. 2 tane anne. O olmaz. Bakın C şıkkı. Boşta eleman kalmış mı? Kalmamış. Her eleman bir tanesine mi gitmiş? Evet. İkisi bir araya, bakın bir tanesine gitmiş. Bu sıkıntı değil. Bu kardeş olduklarını gösterir. O zaman buna biz fonksiyon diyeceğiz. D'ye bakalım. İki şartı da sağlamıyor. 1. Boşta eleman kalmış. 2. Bir eleman 3 tanesine gitmiş. Yani birin 3 tane annesi var. Mümkün değil diyoruz. Bu da iki şartı şartlardan birini sağlamıyor arkadaşlar. Boşta eleman yok. Evet ama y'nin 2 tane karşılığı var. Dolayısıyla fonksiyon sadece C'deki olur diyoruz. Evet, bunlar zaten çözüm kısmı. Dediği şu arkadaşlar, hangisi birer fonksiyon belirtir? Şimdi bir numaralıya bakalım. Gördüğünüz gibi bunun karşılığı yok. A'da boşta eleman kalmış. Olmaz. Geçelim diğerine. Boşta eleman kalmamış. Güzel, sağlıyor. Her eleman bir tanesine gitmiş. Evet, onu da sağlıyor. O zaman bu bir fonksiyondur. 3 numaraya geçtik. Boşta eleman yok. Bir numarayı sağlıyor ama 3'ün karşılığı arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane. Bir çocuğun 3 annesi olmaz. 2 numarayı sağlamıyor. 3 alamayız. Geldik 4'e. Boşta eleman yok, sağladı. Her eleman bir tanesine gitmiş. Evet, onu da sağlıyor. Ama kardeşmiş bunlar. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman 2 ve 4 bizim cevabımız olacak diyoruz.
Geçelim ikinci sorumuza. A'dan B'ye birer fonksiyon belirtti. Bak dikkat edin. A'dan B'ye o zaman önce 0, 1, 2 olacak. 0, 1, 2 evet yazmış. B, C, A. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Bu oluyor. Bakın kafanız karıştığı anda hemen şekil çizin. 0, 1, 2, A, B, C, D. 0 B'ye gitmiş. 1 C'ye gitmiş. Şöyle kenara çekelim bunu. 1 C'ye gitmiş. 2 de A'ya gitmiş. Boşta eleman yok. Bir eleman birine gitmiş. Fonksiyondur. 2'ye geçtik. Beta 2. Biz bunlara bağıntı diyoruz aslında. 2 numaralı bağıntı 0, 1, 2. Tamam, 0, 1, 2 sağlıyor. 0 da 1 de B'ye gitmiş. Olabilir arkadaşlar. Bakın 0, 1, 2 A, B, C, D. 0 B'ye gitmiş. 1 de B'ye gitmiş. 2 C'ye gitmiş. Şartları sağlıyor mu? Boşta eleman yok. Bir eleman birine gitmiş. Bu da fonksiyon. Gelelim şu numaraya. 0, 1, 2. Tamam, çok güzel. Ama 2'yi bir sefer daha almış. Yani 2'nin hem A'ya hem de D'ye gittiğini söylüyor. Olmaz ki bu. Bir çocuğun iki annesi olmaz. Yani şurası fazla. 4'e geldik. 0 var, 1 var. 2 nerede? 2'nin karşılığı yok. 2 annesiz mi kalsın arkadaşlar? Olmaz. O zaman 1 ve 2 fonksiyondur diyeceğiz.